Drone Eachine'in QX90 drone'u. 55 mm pervaneler var üzerinde. Motorlar 820 fırçalı motorlar. Üzerinde kontrolcü SP Racing'in Brushed Evo 3. Altında benim taktığım X6B var kumanda alıcısı. Bu Flysky i6X kumandayla bind edilmiş halde. İki tane anteni var. Antenler bir tanesi şu kanaldan geçip buradan çıkıp yukarıya kameranın anteniyle destekleniyor. Diğer anten de 90 derece olması için alttan çıkıp bu motorun yanındaki kollardan bir yerlerden sıkıştırıp bir şekilde 90 derece yapmaya çalıştım. Yani böylelikle maksimum çekim alanına sahip oluyoruz. Kamera olarak hazır drone'un kendi kamerası. Marka olarak ne marka bilmiyorum. Fakat üzerinde CM221 V1 tarzı bir şey yazıyor. Switch'ler var. Buradan kanal ayarlayabiliyorsunuz. Hangi kanalda uçmak istiyorsanız. Kontrolcü çift taraflı bantla destekleniyor burada. Birazcık yamuk durduğu için hoş olmuyor ama. Bunu takmak için de normalde şu şekilde somon vida kullandım. Ama çok da sağlıklı olmadı açıkçası. Birazcık şöyle bakacak olursak şu vidaların çok burada belli olmuyor ama belki biraz dikkat ederseniz vidalar yamuk duruyor. Yani aslında tam sığmadı. Vidaları birazcık yamultarak, somonları sıkarak bir şekilde yapmış oldum. Araya spacer koydum. Şöyle göstereyim. Arada spacer var. Spacer'ın altında üstünde, altında vida, üstünde somonlar var. Aynı zamanda kumanda alıcısının düz durması için altında birkaç tane destek malzemesi var. Sünger. Kumandanın da drone'un pil soketi başka bir şekildeydi. Normalde bu küçük 1S drone'lardaki hazır küçük bu soketlerdi. Ben ama onu kullanması çok rahat olmadığı için bununla değiştirdim. Bence bunlar daha güzel. Bir de şarj aletine daha rahat şarj olabiliyor. Ekstra bir uca gerek kalmadı. Genelde her şey lastikle tutturuluyor. Ben yine de bunun altına bir tane çift taraflı bant koyup bunu onun üzerine oturtup sonradan lastikle buraya sıkıştırdım. Pil de buraya geliyor bunun altına. Pili taktıktan sonra yine lastikleri yine buralara tutturarak alttan dolandırıp tekrar bu taraftan bağlıyoruz ve kullanıma hazır oluyor.
O zaman kalkalım.
Bir dakika.
Tamam mı?
Tamam şu an. Akro'da mı şu an?
Yok.
Ha. Çok yükseldim. Tamam, güzel böyle.
Kayıyor biraz. Sevmekten bir şey olmaz. Zaten rüzgar biraz baskı yapıyor. Pardon.
Akro'da mıyız? Hadi bakalım.
Benim yerine var.
<laughs> İlk akro.
Kedim var benim burada, ne var? Şey var.
Ne?
Kedim var benim burada, ne var? Bir şey var.
Bir şey yok ya.
Akro. Wow.
<laughs> Akro çok
Çok agresif lan. Şu an akroda.
yetişemedim de.
Akroda uçtu. Çok smooth lan. Oha. Efsane güzelmiş.
Oha, çok <laughs> ileri gittim şu an.
Yok yok, hiçbir sıkıntı yok. Bilerek böyle yüksek uçuyor.
Göremiyorum ki.
Görmeme gerek yok ya. Video var.
Ya kamera göremiyor ya.
Ama şu an akroda uçuyorum ve çok güzel uçuyorum.
Ay.
Aşırı güzel akro. Şu an var acayip hızlı.
Bayağı hızlı. Bir şey diyeyim mi abi? İnşallah çekiyordur. <laughs> Çok hızlı çünkü.
Efsane güzel de şey yapıyor, sürüyor. Sürüşü o kadar güzel ki.
Of. <laughs> Bayağı bir hızlı.
İnanılmaz zevk veriyor şu an.
Görüntü kesintisi var mı?
Yo, gayet okey. Gelecek misin?
Yok yok, sen sür, diğer pille denerim ben.
Yok abi. Ne?
Diğer pille denerim.
Bir şey diyeyim mi? Stable'da kepçeyi uzatıyor.
Bayağı yukarıdasın. İniyorsun şu an.
Bak Stable'da yapıyor bunu bak. Akroda
Ha evet yine yaptı. Biraz in de düşer falan. Şu an akro herhalde.
Aynen. Allah ağaca değiyordum az kalsın. Parkın etrafında dönmeye çalışıyorum ben şu an.
Nasılım?
Bayağı iyi. <laughs>
Hep bilerek sürüyorum. Her şeyi isteyerek yapıyorum. Sen dive yapayım mı?
Bir dakika, tamam yap.
Bak bir tane kaldı.
Oh, gitti şu an bayağı bir. Of.
Yavaş. Yok ben dive denemeyeceğim bunlara. Rüzgar var ya, savuruyor çok fena. Kaç dakika oldu benim, baksana.
Ha, ona bakma. Şu an 4 dakika olmuş tam.
Oo.
Hop. <laughs>
Kurtardım, sıkıntı yok. <laughs> Birazcık böyle dar alanda bir gezmeye çalışıyorum. Yok böyle sıkıntı ya, arkada değil.
Hop. <laughs>
Bak var ya, rüzgar nasıl etkiliyor ha. Takla deneyeyim mi?
Dene.
Aha.
Ama biraz bence hiç görünmüyor şu an, biliyor musun?
Takla atmıyor lan. <laughs> Takla atmadı ha.
Dönecek mi?
Ne?
Dönmüyor mu şu an?
Yok, takla atmıyor. Hala. Anlamadım niye. Ben var ya, yarış drone sürüyormuş gibi hissettim ya.
<laughs> Of. Şuraya çarptı tam.
Aldı farklı bir saniye. Kaç dakika oldu benim?
Abi hiçbir şey yok.
Ne?
6 dakika falan oldu şu an.
Tamam, son bir yarım dakika daha uçup gidelim. Yeniden akro.
Uy.
<laughs> Yanlışlıkla face açtım. <laughs> Neyse yeter bu kadar.
İyi, güzel düştü.
Aa, drone nerede? Alsana drone.
Ne hissediyorsun?
Drone nerede? <laughs> Bayağı iyi ya.
Şurada. <laughs>
Bayağı, ilk defa akıda uçtum böyle. İnanılmaz iyi yani.
Evet.
Çekim efsane güzel çekiyor var ya. Yani gerçekten hiç gitmedi neredeyse.
Hiç sinyal gitmedi herhalde.
Çok iyi çekiyor yani. Bayağı istediğimi yaptırdım drone'u, çok mutluyum ya. <laughs> Yani çünkü hani mesela bir şeyin etrafına falan dönmek istediğin zaman onu yapabiliyorsun ve hani yani o çekiyorsun değil mi şu anda?
Çekiyorum.
<laughs> Başarı konuşturma beni. Hani o simülatörde yaptıklarımın her şeyini burada birebir deneyebildim yani. O gerçekten yani simülatör çok yakın yani gerçekten. Yani simülatörde gerçekten çalışmak lazım. Sonrasında inanılmaz güzel uçuş yapılabiliyor gerçekten.
<laughs> Keşke daha iyi çekebilseydim ama <laughs> çekmiyor.
Yani olsun ya, zaten çekmesi küçücük şeyin yani ancak o kadar olur yani.
Evet.
Evet Emin, Akro hakkındaki düşüncelerini alayım.
Mükemmel bir şey ve oldukça güzel bir hızı var. Çekimi de çok güzel. Babam yine arıyor. <laughs>
<laughs> Şimdilik bir kapatayım da.
Evet. Hop.
Neredesin? Ben de seni çekmeye çalıştım ama dediğin gibi çekmesi çok zor.
Şu an tam üstünüzdeyim.
<laughs> Aynen gördüm.
Size doğru gidiyorum.
Ama
Yolu takip etmeye çalışıyorum.
aynen ben de öyle yapmıştım. O en güzel öyle oluyor. Bir amaç uğruna sürünce bir şeyler öğreniyorsun.
Evet.
<laughs> Aşağı alçaldım, biraz daha yükselsen iyi olur.
Hoppa, evet, yanlışlıkla alçaldım orada. Tamam, şu an iyi. Şu an bayağı iyi yani. Bir de hepsini bilerek yapıyorsun hani.
<laughs> Aynen öyle, o şey hissi çok güzel gerçekten.
Rahat yani. Ama biraz daha yukarıdan uçmam lazım.
Biraz daha yukarıdan.
Sinyal korkusundan dolayı çıkamıyorum yukarı.
Ya sinyal zaten kesilmeye başladığı zaman zaten az çok hissedeceksin onu zaten. Anlatabildim mi? Mesela ben yükseldiğim zamanları hatırlıyor musun o zamanları? Mesela ben belli bir yüksekliğe geldikten sonra zaten sinyal kopmadan önce ben sinyal kopacağını anlıyorum. Sinyal kopmadan geri dönebiliyorsun, o yüzden rahat oluyor. Ama yani kesinlikle 1S kullandım, 3S kullandım, 5S drone 4S drone kullandım pardon. Ve gerçekten 1S işlerinde en eğlencelisi. Çok ilginç bir şekilde gerçekten 1S dronelar çok eğlenceli. Tavsiye ediyorum. Hem de en ucuzları o. Bir de düştüğü zaman hiçbir şey olmuyor. En güzeli de o zaten. Bu da Emin'in ilk akro tecrübesi.
Mükemmel bir şey. <laughs> Tabii onca saat lift off ve şey diğer sonra.
<laughs> Simülatörler olandıktan sonra aynen.